Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, 29 Haziran Yengeç Burcu'nda yeni ay sizin 9. evinizde gerçekleşecek. Şimdi yabancı kültürler, ülkeler, din ve inançlar, hukuksal konular, mahkemeler, eğitim alanında etki alacağınız bir yeni ay enerjisiyle karşı karşıya olduğunuzu söyleyebilirim. Bu yeni ay ile birlikte günlük hayatınızla ilgili bir düzen getirme durumu söz konusu olacak. Kendi kişisel gelişiminizle alakalı bir eğitime başlamanız, bu düzeni hayatınıza getirmeniz konusunda sizi destekleyecektir. Seyahatlere çıkabilirsiniz ama çıkmadan önce plan, program ve organizasyonunuzu iyi bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani bir bakın, rotanıza bakın, eğer araba kiralayacaksınız vesaire iki sefer gözden geçirin. Hatta bavulunuzu bile iki sefer gözden geçirmenizde yarar var. Dış ticaretle ilgilenen akrepler özellikle yapacağı anlaşmalar konusunda dikkatli olması güzel. Evet, yeni fırsatlar gelecek, yeni anlaşmalar gelecek ama yaptığımız kontratları bir iki sefer okumamızda fayda var. Tüm koşulları objektif bir şekilde akıl süzgecinden geçirip ileriye dönük olasılıkları da göz önünde bulundurmak çok önemli. Böylelikle rasyonel bir şekilde karar verip ilerleyen akrepler bu yeni ay enerjisiyle birlikte hedeflerine ulaşabilir. Önemli olan hedeflerinizi belirlemeniz ve hedeflerinizi belirlediğiniz an itibariyle hedeflerinize dağılmadan gitmeniz. Burada bu önemli. Aileniz tarafından da destekleneceğinizi söyleyebilirim. Sağlıkla ilgili kalça, kalça kemiği problemlerine dikkat edilmesine fayda var. Şimdi sözü sevgili ablama bırakıyorum.
Sevgili akrepler ve yükselen akrepler için şunu tavsiye ediyorum. Yani benim kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerim neler? Ben hangi yol üzerinde ilerlemeliyim? Benim ilerleyişim hangi yolda olmalı? Tabii bu konuda da şuna dikkat etmemiz lazım. Yani birçok ilgi alanımız olup biz hepsine de zaman ayıramamaktan harap ve bitap da düşmüş olabiliriz. İptal, iptal, iptal. Yani o yüzden bizim bütünün en yüksek katkısı olacak şekilde, bütüne en yüksek katkı olacak şekilde hangi hedefe yoğunlaşmalıyım, hangi hedefe odaklanmalıyım ve hangi hedef benim en yüksek yararıma, bu konular üzerinde çalışmaları gerekiyor. Şimdi o zaman yükselen akrepler ve akrepler için his yüklemeleri gelsin. Hepinize en iyi en iyi şekilde yüklensin. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Kendimi geliştirmenin, günden güne daha iyi olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kişisel gelişimime önem vermeyi biliyorum.
Kişisel gelişimim için vakit ayırmayı biliyorum. Ruhumu beslemeyi biliyorum. Farkındalık dolu bir hayat sürmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kolaylıkla, keyifle, neşeyle ruhsal olarak büyümeye izinliyim. Kendimi en iyi, en yüce şekilde nasıl organize edeceğimi biliyorum. İyi bir ayırt etme gücüne sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Doğru kararlar vermenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. İçsel sesime güvenmeyi biliyorum. Ben ilerlemeye izinliyim. İlerlerken daima güvende olduğumu, Yaradan'ın beni koruduğunu biliyorum. Doğru analizler yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hedeflerime odaklanmayı biliyorum. Hedeflerimi gerçekleştirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ve ailem tarafından tamamen her zaman desteklenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi, en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.